Temporal kas yani şakak bölgesindeki kasımız yaşlanma ya da diş sıkma gibi strese bağlı nedenlerle sıkıştıkça yüzü aşağı doğru çekiyor. Yani bu kastaki gerginlik yanaklarınızın aşağıya doğru çekilmesine, göz kenarlarınızın, dudak çevrenizin aşağıya doğru çekilmesine sebep oluyor. İlk masaj hareketimizde benim yaptığım gibi elmacık kemiğinizi belirleyin. Bu kemiğin üst ve alt bölgesi temporal kasımız olacak. Bu kası rahatlatmaya odaklanacağız. Kas sıkışık olduğu için onu uzatmak istiyoruz ve üst bölgeyi yukarı doğru, alt bölgeyi aşağı doğru kırk defa masaj yapıyoruz. İkinci hareketimizde temporal kasın az önce yapamadığımız üst bölgesine biraz daha derinlerine doğru iniyoruz. Saç bölgemize geliyoruz. Bu şekilde her iki tarafımıza da birer dakika masajımızı yapıyoruz. Özellikle diş sıkma probleminiz varsa bu kası da mutlaka rahatlatmaya özen gösterin. Yüz asimetrisi, göz şişkinliği, stres, baş ağrısı hepsine iyi gelecek çok şifalı bir hareket bu.